Ama uzun vadeli plan var. Bakın Cumhurbaşkanı ne söylüyor? Diyor ki, tek tek söylüyorum. Allah'ın izniyle seçimlere kadar milletimizin sıkıntılarını birer birer çözerek, <clears throat> ülkemizi güven ve istikrar rayında tutarak, Türkiye Yüzyılı hedefimizden sapmayarak, küresel bölgesel gelişmeleri lehimize çevirerek, yeniden umutları tazeleyerek, gönülleri kazanacak ve iktidarımızı sürdüreceğiz diyor. Yani Cumhurbaşkanı aslında size birkaç aydır anlattığım şeyi söylemiş oldu bugünkü grup toplantısı vesilesi. Ne anlatıyorduk? İşte iktidar bir şekilde emeklinin, asgari ücretlinin gönlünü kazanacak. Kazanmaya çalışacak ya da kazanacak dersek bu emekliler hakkında yorum yapmış oluruz. Kazanmaya çalışacak. Bunu da işte üst üste yapacağı seçim ekonomisiyle uygulayacağı zamlarla bir şekilde lehine çevirmeye çalışacak. Buradaki bunu hepiniz biliyoruz ama buradaki zamanın ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Bunu ne zaman yapacaklarını bilmiyoruz. Bugün tartışmalara baktığımızda kısa bir yorum yapmak istersek şu anda erken seçim diye konuşuyorsunuz ya, mevcut iktidar açısından da evet bir erken seçim ortamı oluşabilir. Çünkü iktidarın da şu anda toplumun genel kesiminde bir erken seçim beklentisi olduğunu iktidar biliyor. Ve iktidar da ne yapmak istiyor? Muhalefeti zayıflatıp zayıf halde en kötü halinde yakalayıp bir erken seçim yaparak o halde muhalefeti yenmek, yendikten sonra da bugün erken seçim isteyen kendi seçmenleri, kararsız seçmenler ve muhalif olan seçmenlere dönüp şunu diyecek. Bakın görüyor musunuz? Siz erken seçim istediniz ama bu muhalefet bu seçimi dahi kazanamadı deyip ondan sonra oluşabilecek bütün erken seçim kapılarını kapatacak ve bu süreci böyle sürdürmek isteyebilecek. Ama bunu yapmak isterken önce anayasayı geçirmesi lazım. Çünkü anayasayı geçirmesi, Cumhurbaşkanı'nın tekrar aday olması ve sonrasında olursa bir erken seçim meselesinin gelmesi gerekiyor. Yani aslında özetle şunu demeye çalışıyorum. Anayasa yapılmadan bence iktidar açısından bir erken seçim olasılığı oluşmayacak. Önce anayasayı geçirecekler. Anayasa meselesi ne zaman geçti, ne zaman onaylandı, bitti. Bu da mecliste halledilmeye çalışılacak. O zaman iktidar diyecek ki evet tamam erken seçim konuları daha da yüksek sesle konuşulacak. Ama Cumhurbaşkanı açık açık zaten söylüyor. Bakın milletimizin sıkıntılarını birer birer çözerek ülkemizi işte gönülleri kazanacak ve iktidarımızı sürdüreceğiz diyor. Seçimi bekleyin diyor yani. Vatandaşlara siz seçimi bekleyin. Aslında buradan o mesajı veriyor. Bu işin birinci kısmı. İkinci kısmı ise geçtiğimiz haftalarda Devlet Bahçeli iki şey söylemişti. Demişti ki Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olmasıyla alakalı. Bir tanesinde dedi ki işte terörsüz bir Türkiye olursa, enflasyon düşerse Cumhurbaşkanı neden aday olmasın ki dedi. Bu ikisi şart olarak algılandı. Bakın bu açıklamayı da örtüştüğünde güven istikrar diyor Cumhurbaşkanı. İşte orada terör eş anlam çıkabilir. Diğer taraftan vatandaşların sıkıntıları diyor, enflasyon eş anlam çıkabilir. Bu mesaj Bahçeli'ye yönelik bir mesaj da olarak da yorumlanabilir. Ama zaten bu noktada Cumhurbaşkanı süreci açıklamış oluyor. Diğeri ise Özgür Özel. Grup toplantısında şunları söyledi. Hem asgari ücretle ilgili hem emeklilerle ilgili. Biraz soluklanalım, sonra konuşacağımız başka konular olacak.
İktidar.
Asgari ücreti nasıl arttırılacağına çalışacağına, asgari ücretle ilgili nasıl algı operasyonları yapabilirim, nasıl insanları kandırabilirim ona çalışıyor. Diyor ki enflasyonu düşürmek için gerçekleşen enflasyonla göre değil, hedeflenen enflasyona göre zam vermeliyiz. Türkçesi 17 bin lira olan seçimden önce yılda 4 kez enflasyon ayarlaması yaparız deyip 11 aydır enflasyona mahkum edilen, bir yıl boyunca zam yapılmayan 17.002 liralık asgari ücret. Verildiğindeki güne göre alım gücü 9.000 liraya düşmüş olan asgari ücret. Bugün o asgari ücrete enflasyon kadar %49 ya, %50, 49 zam yapmak yerine biz %22 enflasyon hedefliyorduk, o zam mı yapalım? Sonra %22 diyelim, son gün 30'a çıkaralım, bu işi %30'a bağlayalım. Yıllarca dirsek çürütmüş, eli nasır tutmuş, gözünün nuru akmış emekliye 12 bin lira verir. Pazar dağılınca yüzünü göstermeden girer, ezik çürük domatesleri toplar emekliler ve giderler kırık yumurta alırlar, bayat ekmek satın alırlar. Kırık yumurta, çürük domatesle yaptığı menemene bayat ekmek banarlar. Yıkılsın böyle rejim.
Evet, yıkılsın böyle rejim dedi Özgür Özel bugün konuşmalarının bu kısmında. Direkt olarak rejime yönelik, yani sisteme yönelik açıklamalar vesaire açıklamaları da oldu. Emeklilerle ilgili, asgari ücretlerle alakalı.